Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte e, A-Craft'tan e, Skywars oynayacağım arkadaşlar. Facecam olduğu için sizden tam tamına beş like istiyorum. Ve konumuz var tabii ki işte. E, facecam buraya mı koysam yoksa buraya mı? Ya karar veremezken buraya koymak geldi şimdi. Şöyle bir bakalım, sizinle görüş bakamayacağım, göz göze gelemeyeceğim. Çünkü facecam burada, kamera burada, oyunda orada olmadığı için sizinle konuşamayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim bir hatta kanalı bırakma düşüncem vardı. Bir iki gün önce. Nedenini şimdi açıklamak istiyorum. Nedeni basit abi. Söyle. Nedeni şey arkadaşlar. Ee, şimdi ben birkaç gündür YouTube'a video atamıyordum. Bayağı bir sıkıntı çektim. Yani günde altı yedi video çektim atmak işte. Bu oluyor mu bu olmuyor mu diye. Ee, atmak için altı yedi video çektim. Sonra Gazi Oyunda diye bir arkadaşım var. Yani Gazi Taskıran mı ne işte. Ee, ona falan sordum işte olabilir falan diye. Sonra işte arkadaşlar bu düzeltmedim yani bu bu nasıl bir şey olduğunu ben de anlayamadım. Ee, artık video atabiliyorum. Bayağı bir şey oldum. Sevindim ve bayağı bir üzülecek duruma geldim. Ciddiyim yani. Eminim ki üzülürdünüz eğer altmış abone bırakan yani Gazi'nin işte kanalın linkini ya da kanal ismini videosunu koyarım çünkü bana yardım eden oldu. Ee, şimdi o olmasaydı ben şey yapamazdım. Yoktum. Şey olurdu. Son videomun yorumlarına bakarsanız kanal yazdım şey kanalı bırakıyordum olurdu arkadaşlar. Zaten nedenini biliyorsunuz, anlattım. Ee, bakalım inşallah bırakmamışsın diyecek miyim ileride? Bence de, derim yani, aynen derim. Nedenini bilmiyorum ama derim. Ee, bu arada arkadaşlar facecam olduğu için beş like istiyorum sizden. Şöyle bir çıkalım. A'dan X'te yapıyoruz. Tamam, bu arada elim kameraya geçti. Hadi be, ilk oyunumuzu kaybettik. Bu arada I P açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kayıt olmak zaten kolay ve Türkçe bir oyun. Yani Türkçe oyun diyorum ya. Türkçe server arkadaşlar. Ee, şöyle bir bekleyelim bekleyelim. Hadi abi ya.
Tamam. Lan gir. Aynen. Bu videoyu tam tamına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş like istiyorum arkadaşlar. Challenge videosu isterseniz kanalıma tek tıkla like atıp iki saniyesi ayırıp da kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. altmış beş aboneyiz arkadaşlar. Lütfen ee, verin yani hakkımı. Tabi bazılarına göre hakkım var, bazılarına göre yok. Bana göre de var arkadaşlar. Öbür YouTuber'ları bilmiyorum. Yani gerçekten hak ediyorlar mı? Bence hak ediyorlar. İsmet Ege, Göksel Kıraca, şimdi T T O, Aziz Gaming. T tutun Burak Oynadan. Nereden yap yap oha diyorum ben tutun yani. K A'dan Z'ye kadar yani. Hepsi hak ediyor bence. Tabii benim bot kanalları hariç tabii ki. altı yüz otuz dokuz izlenmesi var çocuğun. Çocuk böyle on on bir yaşında. Ne yaptı lan adam öyle? Sandığı bırakmıştınız. Oo, çok iyi. Tamam. Şöyle bir çıkalım ama. Bu arada facecam olduğu için arkadaşlar azıcık utanıyorum. Zaten sabah görüyor. Gördüğünüz gibi. Gözüm yani şu anda bugün çok uğraştım arkadaşlar bunlar için. Dediğim gibi Gazi oyunda da abone olursanız ben çok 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 sevinirim. Benim olmaması nedeni o şu anda burada. Oğlum niye ok atılmıyor lan buna? Aa, gitti. Wow. Değil ha. Yalnız siz azıcık prosunuz sanki. Durun biz kaçak. Kaç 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 kaç. Ananı. Kameraya bakacak diye bulamıyorum. Size bakacağım yani. Kameraya bakıyorum bulamıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dedik ya facecam olacak. Kötü oynayacağım ya da facecam olmayacak. Kamera olacak. Yani kötü oynayacağım. Kamera olacak. Ee, bu videoda tam tamına beş like gelsin arkadaşlar. Yepyeni bir video açacağım. Bu arada e, vlog challenge Kendimi çektim böyle arkadaşlarımla olduğum şeyleri. Ee, ikinci kanalımı açıyorum arkadaşlar. Burada duyurunuz olsun. Aslında buraya son diyecektim ama bunu demek şimdi içimden geldi. Gaza geldim arkadaşlar. Şimdi hissediyorum. Like attınız, evet. Şimdi bu, bu noktaya kadar like attıysanız benim emeğimin karşılığını yüzde yüzünü vermiş olursunuz. Bu arada elim böyle kameraya kameraya gelirse kusura bakmayın, elimde değil çünkü telefonun kamerası çekiyorum. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum. Bugün oruç tutamadım. Kalkamadım. Böyle bir azıcık daha büyüteyim mi diyeceğim. Tamam abi böyle iyi. Söyle bir dakika. Tamam. Bu arada burada yataklar var iki tane. Odamız güzel bence. Bayağı büyük. Hani şu anda bir şeyimiz yok. Yani bütün eşyalarımız var. Büyükten tutun her şeyine kadar. Ama bilgisayarın kötü azıcık. O sıkıntı yani. Daha da sene bir bilgisayar kanalı açmayı düşünüyorum. Ee, vallahi benimle oynamak isteyen arkadaşlar var. Ben zevk duyuyorum. Yorumlara yazabilir yani izliyorsa. Ben seninle oynarım desin. Yalnız bilgisayar yazılım bugün oynayayım. Eğer bunu Android'de de oynamak isteyen varsa oynasın, server açarız, oynarız. P V P'mizi atarız hatta. Ee, beni keserse helal olsun. Kesebilir normal. Kesen çok insan var beni. Çok yok aslında. Ama var. Ne diyorum oğlum ben? Aa, Ahmet Ağa. Tamam, videonun başlığını buldum. Ahmet Ağa. Ee, ve Face A. Sonra Ahmet Ağa beni öldürdü. Oo, Minecraft durduruldu. Neyse arkadaşlar, birazdan yeniden döneceğim, görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Bu şifreyi göstermek istedim. Şifre diyorum ya abi. Kafayı yedim bildiğiniz. I P S V nokta büyük harflerle A G C küçük harflerle raft nokta net port yine aynı arkadaşlar. Gördüğünüz I P'leri de yani birincisi saklambaç, ikincisi zaten Skywars, üçüncüsü Bedwars, dördüncüsü Türkçe Skywars arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar benden gelen elimden bir facecam'li video arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bir de arkaya şey alabilirim arkadaşlar. Ee, yeşil şey. Filigran mı deniliyor ona, ne alt deniliyorsa. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve bay bay.